Herkese merhabalar, ben Onur. Bu videomuzda 5 farklı arpej göreceğiz. Bu arpejlerin içerisinde hem popüler olanlar var hem de gerçekten çok havalı olan arpejler var. O yüzden hepinizin gerçekten beğenip yapabileceğini düşünüyorum. 8 tane farklı şarkı görmüş olacağız bu arpejlerle ama yüzlerce şarkı çalınabilir. Bu videoda göreceğimiz bütün şarkıların PDF halleri katıl üyelerine özel olan arşivde mevcut. Sizler de kanala katıl butonundan üye olarak hem üyelere özel videolardan hem de bu arşivden yararlanabilirsiniz. Ben akustik gitar kullanıyorum arkadaşlar bu videoda ama klasik gitarda da yapabilirsiniz. Bu arpejler her iki gitara da uygun. Daha fazla lafı uzatmadan hemen arpejlere geçelim. İlk arpejimizden başlayalım. Arpejleri böyle zorluk seviyesine göre sıraladım. İlk arpejimiz çok kolay, 6-8'lik bir arpej. Şöyle örnek verelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın şöyle yakından göstereyim size. C akoru, Do majör akoru basıyorum. P, I, M, A, M, I. Yani aşağıya kadar iniyoruz önce. Sonra da yukarıya çıkıyoruz. Parmaklarınızı bir altta da kullanabilirsiniz. Ben işaret parmağımı dördüncü telden başlatarak denedim. İkisini de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. İlk örnek verdiğimde hangi şarkıya uyumlu olabileceğini fark ettiniz mi? Böyle bir deneyelim. Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Evet, Samanyolu şarkısına gayet çok uyumlu. Darara, dararara. Buradan başka bir şeye geçiş yapalım. Evet, hangi şarkı? I held was a sacred chord David play and they please the Lord. But you don't really care for music, do ya? Hallelujah şarkısı. Hallelujah, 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 Hallelujah.
Evet, şurada bir geçiş yapıyorum. O önemli değil. Önemli olan <laughs> arpej. Bakın başka nerede duyuyoruz aslında bu arpeji? Hepimizin çok sıklıkla gitarda duyduğu bir şarkı daha var. Nothing Else Matters. Onun da giriş introsunda bakın nasıl. Aynı arpej. Mi minör akorunda sanki arpej atıyormuşum gibi. O yüzden basmıyorum hiçbir şey. Böyle devam ediyor. Bunun giriş introsunda da gördüğümüz gibi 6-8'lik arpeji kullanmış. Dediğim gibi birçok noktada karşınıza çıkabilir. Çok basit bir arpej ama yeri geldiği zaman da gerçekten havalı duyuluyor. Evet, bu arpeji geçtik. 6-8'lik bütün şarkılarda aslında uygulayıp böyle deneyebilirsiniz bu arpeji. Kolaydan zora gidiyoruz. Devam edelim. Bu arpeji şimdi hani 1, 2, 3, 4, 5, 6 yaptık ya. Bir de aşağıya tekrar ineceğiz. P, I, M, A, M, I, M, A şeklinde yapacağız. Bu da 4 dörtlük bir arpej oluyor. Aslında en temel 4 dörtlük arpej diyebiliriz. La minör akoru üzerinden bu sefer göstereyim. P, I, M, A, M, I, M, A. <laughs> Bir dakika, yanlış yere girdim. Mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım. Bakın İstanbul'da Sonbahar şarkısında da bu 4 dörtlük arpeji kullanıyormuşuz. P, I, M, A, M, I, M, A. Ama bu arpeji çok fazla kombinasyona bölebiliriz. Yani bu temeli. Bakın yakından bakalım arpeje. P, I, M, A, M, I, M, A dedik değil mi buna? Bunu mesela P, I, M, I, A, M, I, M gibi bir şey de yapabiliriz. Veya şöyle bir şey olabilir.
Burada bunun kombinasyonu çok fazla yapılabilir arkadaşlar. Ben bu ikisini göstermiş olayım. Olmasa mektubun, yazdıkların olmasa, kim inanır senle ayrıldığımıza. Bakın bu arpejde böyle bir örnek yaptık. Birazcık şöyle baktım çünkü <laughs> sözlerini bazen karıştırıyorum. Yeni Türkü'den Olmasa Mektubun. Çok kombinasyon olabilir. Çok fazla şarkıda kullanılıyor. Çünkü dört dörtlük şarkılar çok daha yoğun bir şekilde yazılmış. Yani sayı olarak daha fazla arkadaşlar. O yüzden bu iki arpeji böyle çoklukla değil sıklıkla kullanabilirsiniz. Ama benim çok enteresan bulduğum bir arpej daha var. O da Güllerin İçinde. MFÖ'den Güllerin İçinde. Bakın dinleyelim arpeji. Re minör, DM akoruyla başlıyor. Böyle bir aksak başlıyor sanki. Yani P yaptıktan sonra orada bir bekleme var. Bakın yakından göstereyim bunu da. DM akorundayım. Dördüncü telden başlıyorum. Hep aşağıdan yukarı. P. Tamam. Güllerin içinden canım. Evet, böyle kesintili söyledim. Arpeji de aralarda duyun diye. Evet, çok hoş bir arpej. Ama bu arpeji mesela ne kadar fazla şarkıda kullanabiliriz? Orası meçhul. Çünkü çok kullanabilecek bir tarzda değil. Özel bir arpej. Popülerlik yok bu arpejde. Ama çok beğendiğim için göstermek istedim. Şimdi gelelim daha da zor bir arpeje. Kansas grubunun Dust in the Wind şarkısında var. Bayağı eski bir şarkı. Bu şarkıyla da bu arpejle de beni tanıştıran Ali hocamdı. Ali Atkaya. Teşekkür ediyorum kendisine buradan. Şimdi arpej nasıl arkadaşlar? Şöyle bir do majör yine C akoru üzerinden örnek vereyim. Bir yapayım sonra yakından göstereceğim.
Bakın hemen yakından bakalım. Oldukça yavaş yapmaya çalışacağım. Bu arpejde yüzük parmağı yerine aşağıdan orta parmağımı kullanacağım. Çünkü baş parmağım zaten sürekli çift çalacak. Nasıl mı? Bakın. İlk çekişimi yaptım. C akorunda, Do majör akorunda bu ikisini aynı anda çekiyorum. Bu hareketten sonra baş parmağım dördüncü tele iniyor. Bakın. Sonrasında da tekrar buraya kadar baştan gelirim. Böyle bir hareket yapmışım. Yani çift çek 4 3, sonra 5 2 4 3. Tamam. Şöyle çalabildiğim kadarıyla birazcık çalayım. Böyle devam ediyor. Önemli olan bu giriş kısmındaki arpej yapısıydı. Bu arpeji başka nerede kullanabiliriz diyecek olursanız aslında güzel bir Türk şarkısı var. Yani Türkçe bir şarkı var. Ama onu akustik versiyonda çalmak istediğim için şöyle ikinci perdeye bir kapo takarak size örneklendireceğim. Burada sadece dördüncü teli çok yoğun, baskın bir şekilde çekmemek lazım. Aynı arpeji gördüğünüz gibi Aşk Durdukça'nın introsunda çaldım. Birkaç farklı şarkıda da deneyebiliriz ama onları şimdi çok video uzadığı için bakmıyorum, göstermiyorum. Siz denemeler yapıp isterseniz başarılı olduklarınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Umarım sizler için keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. O zamana kadar bol müzikli günlerde kalın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.